Selçuklu Belediyesi Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli ikinci yıl dönümü kutlamaları kapsamında etkinliklerin gerçekleştiği alanda yerini aldı. bin yetmiş bir Sultan Alparslan Ahlat Otağı'nın kurulduğu Çarho mevkiindeki Millet Bahçesi'nde kurulan etkinlik alanını gezen Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu Belediyesi Oba alanını ziyarete gelen misafirleri ağırladı. Yoğun ilginin olduğu Selçuklu Belediyesi Oba Çadırı'na AK Parti Bitlis Milletvekili Turan Bedirhanoğlu, Ahlat Belediye Başkanı Mümtaz Çoban da ziyaret etti.
Diyorsa hızlı bir şekilde sahneye gelsinler.
Başkan Pekyatırmacı, Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli ikinci yıl dönümüne yine coşkuyla katıldıklarını ifade etti.
Türklerin Anadolu'ya girişinin dokuz yüz elli ikinci yıl dönümü, Anadolu'nun Türklerin vatanı oluşunun dokuz yüz elli ikinci yıl dönümü, Anadolu topraklarını bize vatan yapan bütün ecdadımızı rahmetle anıyorum, minnetle anıyorum. Biz de onların izinde gidiyoruz. Selçuklu Belediyesi olarak Ahlat'la kardeş belediyeyiz. Kardeş belediye ilişkisi kapsamında pek çok faaliyeti, organizasyonunu gerçekleştiriyoruz.